Şimdi de göz ışıltısı için Rich'in akrilik beyaz boyası var. Onunla kürdanımı batırdım. Şöyle şuraya biraz büyük nokta. Hemen çaprazına da küçücük bir nokta yapıyorum. Şöyle. Aynı yönde olacak. Yine bakın gözümün siyahının burada. Buraya biraz büyük. Buraya da çaprazına küçük bir nokta yaptım. Evet, göz ışıltımız da tamam. Kirpiklerimizi şimdi kuruduktan sonra hafifçe havaya kaldırıyorum. Çok yatık değil, çok öne değil. Işıltınızı yapın, kurusun, ondan sonra şekillendirme yaparsınız. Evet. Bebeğimiz hazır.